Cümleten hayırlı geceleriniz olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Şimdi aracımızın sürücü koltuğunda Şükrü abi var. İskenderun istikametinden evimize Dörtyol istikametine doğru ilerliyoruz. Ben şöyle bir videoya başlarken Şükrü abiye sorayım. Arabanda ne sıkıntılar vardı, bize geldin, neler vardı? O bir bahsetsin, sonra biz neler yaptığımızdan bahsedelim. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Öncelikle herkesin kandili mübarek olsun. Abi ilk geldiğimde arabada alver vardı ve rölantide üç bin devirde, hatta bazen dört bin devirde çalışma vardı. Bağırarak çalışıyordu araba.
Evet abi.
İbrahim abinin yanına geldik. Arabamızı ona teslim ettik. Yaklaşık iki hafta oldu herhalde.
Aşağı yukarı oldu.
Aşağı yukarı. Bu süreçte hiç sıkıştırmadım İbrahim abiyi. Kendine, kendine bıraktım. Çok şükür şu an araba canavar gibi olmuş. Sürüş keyfi veriyor, zevki veriyor şu anda.
Evet.
Elinize emeğinize sağlık abi. Allah razı olsun.
Sağ ol abi. Diline yüreğine sağlık.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ee, aracını Allah kazasız belasız, belasız günlerde kullanmayı nasip etsin.
Amin amin abi.
Ben şöyle bir araçtan kısaca bahsedeyim. Ee, Şükrü abinin de dediği gibi biz Şükrü abiyle uzun zamandır arkadaşız. Ee, yan yana gelmesek de telefonda bahsettiğim üzere e, görüşüyorduk Messenger'dan. Aracının sorunlarına uzaktan destek verip yardımcı olmaya çalışıyordum. Ona fikir vermeye çalışıyordum. Artık sorunlar böyle baş edilemeyecek duruma e, gelince e, en son buluşmaya karar verdik. Zaten Şükrü abi sıkı bir takipçimiz. Bizleri sağ olsun takip ediyor. Bu konularda bilgilenmeye çalışıyor. Yorumluyor. Bize önerilerde bulunuyor. Tekrardan sağ olsun diyoruz. Biz aracına gerekli müdahaleyi yaptık. Kendisinden Allah razı olsun, dediği gibi bizi sıkıştırmadı. Ee, zaten aşırı bir yoğunluk söz konusuydu. Teslim etmemiz gereken başka ekusu arızalı tesisat değişecek başka arabamız da söz konusuydu. Bugün itibariyle e, elimizdeki imkanlar çerçevesinde aracı olabildiğince kusursuz hale getirdik. E, kendisine test, teslim ettik. Şu an test ediyoruz. E, gaz tepkisi falan gayet yerinde. Rölantide de duruyor aracımız. Bunlardan yana sıkıntı yok. Ee, sadece bir karbon kanister solenoid valve arızası var. Muhtemelen bunun da manyetiğinde bir arıza var. Ee, ondan dolayı zaman zaman siliniyor, zaman zaman hataya düşüyor. Ee, kendisine bunun bilgisini verdik. Başka bir e, arıza ışığı yakma durumu söz konusu değil. Aşağı yukarı altmış kilometre kullanmış olacağız bunu bugün. Ee, böyle bir durum söz konusu. Şu an seyir halinde gidiyor. seksen bir kilometre hızla gidiyor. Kameram biraz bulanık çekiyor. Kusura bakmayın. Şöyle.
Verilerini takip ediyoruz. Rölantide çalışma durusu bahsettiğim gibi güzel. Abi payastan gir, şey yapmasın, otoban ücreti yazmasın. Durum bundan ibaret. Ee, gerçekten e, boğaz kelebeği olaraktan, manifold durumu olaraktan kusurlu bir arabaydı. Gerek e, gaz kelebek milinin arasındaki e, plastik e, parça yoktu arabada. Demir malzemeden tıraşlanarak yapılmış bir malzemeydi. Onun değişimini sağladık. E, kelebek pulunun değişimini sağladık. Ayarını yaptık. E, ayar konusunda gerçekten zorlandık. E, çok dar bir alanda e, çalışma durumumuz söz konusu oldu. Bitirmek gerçekten kolay olmadı. Ama e, bundan sonraki süreçte Şükrü abi zaten aracını bizden çok çok iyi tanıyor. Birlikte de zaman geçirdik. E, bununla alakalı kendisi e, yorum yapacaktır. İrtibatı koparmayacaktır bizimle. Durum bundan ibaret. Süha kardeşim de arkada. Şöyle görebiliyorsanız.
Yorulduk, gerçekten yorulduk arkadaşlar. Yoğun çalıştık.
Biz gururluyuz arkadaşlar. Mutluyuz. Ne için mutluyuz? Emek verdik. En azından bir e, başarı elde ettik. Bu durum bizi gururlandırıyor. Bizim gururumuz sorununu çözdüğümüz araç sahibinin de kullanım kolaylığı demektir. Tekrardan huzurlarınıza aracını güle güle kullanmasını diliyorum. Allah'a emanet olun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.